Hangi egzersizi yapmalıyız sorusu bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi. E, tabii egzersiz yapmadan önce iyi bir vücut analizi yapılması gerekmekte. E, yapılan analiz sonucunda e, vücudun hangi bölgesine e, yönelik ne tür egzersizin e, planlanması gerektiği e, belirlenebilmekte. Bu yüzden de egzersiz öncesindeki bu analiz çok önemli. Eğer iyi bir değerlendirme yapılmadan, iyi bir analiz yapılmadan e, egzersizlere başlanırsa yapılan egzersizler vücuda faydadan daha çok e, zarar verebilir. Eğer bir eklem probleminiz varsa ya da bel fıtığı, boyun fıtığı gibi, fibromiyalji gibi ya da skolyoz gibi problemleriniz varsa e, muhakkak e, tedavi planının içerisinde e, egzersizin de yer alması gerekiyor. E, tabii yapılacak egzersiz programının e, bu şikayetler göz önünde bulundurarak planlanması gerekmekte. E, aksi takdirde e, yapılan egzersizler e, şikayetlerinizin daha da fazla artmasına e, neden olabilmekte.